Dijital dönüşüm çağında işletmelerin rekabet üstünlüğünü koruyabilmesi için güçlü yazılım teknolojileri vazgeçilmezdir. Per Teknoloji, teknolojiyle büyüyen şirketlerin yenilikçi iş ortağı olarak işinizi geleceğe taşıyan yazılımlar sağlamaktadır.
Micro Jump ve Micro Fly ürünlerinde karar destek sistemindeki tüm boyutları ister çizgi grafik, ister pasta grafik, ister özet tablo, isterseniz de sayısal değer olarak dashboard'unuza taşıyın. Kendi patron ekranınızı oluşturun ve tüm verilerinizi tek bir ekranda görerek daha hızlı ve etkili kararlar alın, iş süreçlerinizi daha verimli yönetin.
Per Teknoloji, işletmenizin verimliliğini artırmak, maliyetleri düşürmek, zaman tasarrufu sağlamak ve rekabet avantajını güçlendirmek için özelleştirilmiş çözümler sunuyor. Deneyimli ekibimiz 1997'den beri iş süreçlerinizi optimize ediyor ve sizinle birlikte ilerliyor. İşletmenizi geleceğe taşıyan yazılım çözümleri için diğer ürünlerimizi de inceleyerek bugün bizimle iletişime geçin.